Çok heyecanlıyım. Yeni bir kitaba daha başlıyoruz. PSİKOSOYBİLİM. Yazan Anne Anselin Schützenberger. Çeviren Kaan Kahveci. Bakalım bu kitap bizde ne gibi açılımlar yaratacak? Başlıyoruz. PSİKOSOYBİLİM. Babama, yumuşak gülüşlü kahramana ve François Dolta'ya. ÖNSÖZ. Aile bahçesinde çiçek özü toplamak. PSİKOSOYBİLİM bir teknik ve bir bilim. Ruhsal mirasımızı anlamamızı, onu en iyi şekilde kullanmamızı ve eğer gerekirse dönüştürmemizi sağlayan bir yöntemdir. Klinik psikolojiden yola çıkılarak oluşturulan bu bilim, kuşaklar aşırı bağlantıları da içine alacak şekilde genişletilmiş psikanalize ve sosyopsikolojik genososyogram tekniğine, yani önemli yaşamsal olaylar ve bağlantılarla zenginleştirilmiş secere bilgisine dayanır. PSİKOSOYBİLİM terimini 1980'li yıllarda Nice Üniversitesi'ndeki psikoloji, tıp ve sosyal hizmetler eğitimi alan öğrencilerime aile içi bağların, iletme ve kuşaklar aşırılığın ne olduğunu anlatabilmek için oluşturdum. Terim, psikoloji alanındaki çalışmalar bağlamında yapılagelen soybilimle ilgilidir. Bu soybilim, psikotarih, bağlamsal çalışma, klinik psikanaliz gözlemleri, sözlü olmayan iletişim üzerine araştırma çalışmaları, örneğin beden dili, dil sürçmesi, hareket sürçmesi, tetiklenmeler ve önceki yaşantılarımızın irade dışı biçimlerde nefes alıp verme, tekrar hissedilen duygular, ateş yükselmesi veya tersine eli ayağı buz kesme gibi belirtilerle kendini ifade etmesi olan bedensel kaçaklar üzerinde durur. Bu terim yayılmaya başladıktan sonra oldukça yaygın bir şekilde gündelik kullanıma girdi ve bilimsel anlamının değeri ikincileşerek sıradanlaşmaya başladı ve sonuç olarak bilimsel dar anlamı gevşedi. Öte yandan klinik uzmanlar, akademisyenler, doktorlar veya psikologlar tarafından ya da meslektaşlarım, arkadaşlarım veyahut öğrencilerim tarafından yaygın biçimde kullanılmıyor. Kelimeler bir kez kullanıma sunulduktan sonra kendilerine has bir yaşamları oluyor ve sizin kontrolünüzden çıkıyorlar. Medya tarafından da körüklenen psikosoybilim modası saman alevi gibi yayılmaya başladı ve herkes onu kendine mal etti. Öyle ki bugün akademik veya klinik herhangi bir ciddi eğitime sahip olmaya gerek görmeksizin önüne gelen bu tekniği kullanmayı kendine hak görüyor. Bu durum suistimallere yol açtığı için yasa koyucu, ek üniversite formasyonu alma yükümlülüğü ve hatta yasal müeyyideler koyma gibi önlemlere başvurdu.
Konuyla ilgilenen okuyuculara Fransa ve Avrupa'daki yasal gelişmeleri takip etmelerini ve psikoterapist diye bir terimin hala yasal bir varlığı olmadığını akıllarında tutarak kendini danışman olarak tanıtan kişilere her zaman eğitimlerinin tam olarak ne üzerine olduğunu sormalarını öneririm. Vaktiyle sevgili üstadım psikiyatrist Georges Dumas ve CNRS'de araştırma müdürlüğümü yapan öğrencisi André Ombri'den uzun bir pratik tecrübeden sonra bile kendimi sorgulamaya devam etmem yönünde beni hep kışkırttılar. Beni analiz etmesi için başka bir terapistle çalışmaya devam etmemi ve disiplindeki yeni araştırmaları takip etmemi istediler. Tavsiyelerine dikkatle uydum ve herkese de aynı şeyleri tavsiye ettim. Asla ben oldum demek mümkün değil. Yaşın kaç olursa olsun eğitime tekrar başlamak ve sürekli çalışmaya devam etmek için gerçekten cesaret, kararlılık ve alçak gönüllülük kadar destekleyici bir çevre de gerekli. Peki herkesi bununla yükümlü tutmak makul müdür? Başkalarına yardım etmeye soyunan kişilerin ilk önce kendi kapılarının önünü süpürmüş olmalarını ve gerekli niteliklere sahip olmalarını beklemenin normal olduğunu düşünüyorum. Tek başına iyi niyet yeterli değildir ve hatta iyi niyet kötü neticeler de doğurabilir. Cehenneme giden yolun iyi niyet taşlarıyla döşenmiş olduğunu unutmayalım. Şimdi uzun yıllara yayılmış tecrübemi, çalışma şeklimi ve mesleki eğitimimi, çok dallı üniversite eğitimimi temel alarak aktarmayı arzu ediyorum. Üniversite öğretimine ilk olarak 18 yaşında Mühendislik Fakültesine bağlı Optik Enstitüsü'nde başladım. Orada tek kadın öğrenci bendim ve eğitimimi tamamlamış olsam da bunun üzerimde çeşitli izler bıraktığını söyleyebilirim. Aynı şey serbest dinleyici olarak takip ettiğim siyaset bilimi dersleri için de geçerliydi. Ardından birçok insan bilimleri dalında uzun süre boyunca üniversite eğitimi aldım. Hukuk, psikoloji, siyaset bilimi, iktisat bilimi, Fransız devrimi tarihi, antropoloji, istatistik ve olasılık. Bunlara daha sonra kişisel psikanalizimin önce antropolog Dr. Robert Gessain ve sonra François Dolto ile küçük gruplarla yaptığım grup analizleri, 5 kıtada sürdürdüğüm saha araştırması tecrübesi eklendi. Ayrıca J.L. Moreno ile birlikte psikodrama yaptım ve önce James Innes ile birlikte Birleşik Devletler'deki Washington D.C. Saint Elizabeth Hastanesi'nden sonra Paris'te beden dili çözümlemeleri gerçekleştirdim.
Bu beden ve mekan dili yaklaşımı yaptığım iki doktora çalışması çerçevesinde beni etkiledi. O zamanlar iki tez yazmamız bekleniyordu. Küçük tezimin konusu eğitim üzerineydi ve büyük olan yani devlet doktoram sözlü olmayan iletişim biçimleriyle ilgiliydi. Bu uzun eğitimleri kocam Marcel Paul Schützenberger ve G.L. Marino'nun dostane tesirleri altında aldım. Üniversitede kadrolu hoca olabilmem için ayrıca habilitasyon tezimi yazmam gerekti. Tezi yazarak Nice Üniversitesi'nde kadrolu hoca ve araştırmacı okutman oldum. Bu sırada paralel olarak insan bilimleri alanında Birleşmiş Milletler'de uzmanlık ve yöneticilik yaptım. Üniversite sonrası grup dinamiği ve psikodrama üzerine çalışmalarım daha sonra beni ABD Michigan Üniversitesi'nde gözlem üzerine çalışmaya yönlendirdi. Ardından bir 10 sene kadar orada sözlü olmayan iletişim ve bilimsel araştırma üzerine üniversite sonrası yaz eğitimlerini takip ettim. Tüm bunların ardından geriye farka, başkalığa açıklık ve belli bir zihin kıvraklığı kalıyor. Piyano pratiği yapmış olmanın bilgisayarla çalışmaya yardımcı olması gibi. Kültür her şeyi unuttuğumuzda geriye kalandır, demişti Emily Henry. Ben de şunu ekleyeceğim. Özellikle hem bildiklerimizin hem de kişisel büyük cehaletimizin bilincinde olduğumuzda geriye kalandır. Şimdiki gibi sürekli hareket halinde olan ve paradigma değişimlerinin devamlı yaşandığı bir dünyada söz konusu cehalet belli alanlarda büyük olabilir. Hayatımda bütün bunlar olurken bir yandan da evlendim. Üvey anne, anne ve şimdi de büyük anne oldum. Klinik psikosoybilime geri dönersek, bu disiplinin belli bir kalıbı uygulamaktan ya da her zaman bir anlam ifade etmeyen basit takvim tekrarlarını bulmaktan ibaret olmadığını eklemek isterim. Carl Rogers'ın kendi danışmanlarına verdiği adla müşterinin dolambaçlı serbest düşünce çağrışımlarını takip etmek ve psikanalizde olduğu gibi onu gözlemleyerek ve diyalog halinde birlikte çalışarak yardımcı olmak gerekir. Danışmak için gelen kişiye doğrulanmak üzere akılda tutulan hipotezlerle dile getirdiği düşüncelerin özel, biricik, bireysel, kişisel ve bağlamsal anlamlarını bulmasında rehberlik etmek gerekir. Danışan açısından ise klinik psikosoybilime katılmak, yaşadığı travmaların, kötü bir aile geçmişinin artçı etkilerinin, sonuçlarının, olası etkilerinin, yaralarının, hatalarının, yanlışlarının, utançlarının, suçluluklarının, pişmanlıklarının, kayıplarının, yaslarının, sırlarının, dile getirilmeyenlerin ve benzer şeylerin neden olduğu tahribatın üstesinden gelmek için geçmişinden getirdiği ve kapalı tuttuğu valizleri açmaktır.
Psikosoybilim aynı zamanda kendi hayatını, mesleki ve kişisel seçimlerini anlamada, yaşam yolunu aydınlatmada yönlendirici bir yardım da sunabilir. Ondan yararlanmak için illa bir travma yaşamış olmak gerekmez. Ama yardım almak için gelen insanlar çoğunlukla bedensel veya ruhsal ıstırapların pençesinde oluyorlar. Öte yandan psikosoybilim çalışması birçok mutlu olaylarla, hayattaki küçük şeylerin getirdiği mutlu anlarla da ilgilenir. Çünkü psikosoybilim, unutmayalım, ilk olarak geçmişle yüzleşmektir. Fakat aynı zamanda kendi balını yapabilmek için aile bahçesinden çiçek özü toplamaktır.